Sahte özgüven aynı sahte parfüm gibidir. İlk başta çok etkileyici kokar ama sonradan bozulur. Bu videoda nasıl özgüvenli olacağınızı, ünlülerin nasıl özgüvenli taklidi yaptıklarını, tarihte nasıl güçlü özgüvenli karakterler olduğunu tek tek konuşacağız. Ünlüler travmalarından kaçmak için nasıl kendilerini özgüvenliymiş gibi savunuyorlar göreceğiz. Hazırsanız aşağıdan beğenin, abone olun ve başlayalım. Öncelikle özgüven nedir ve neden bu kadar yanlış anlaşılıyor? Gerçek özgüven onay aramaz, ihtiyaç duymaz. Sessizliktir, vakurluktur, sakinliktir. Yavaş, kendinden emin hareketlerle ilerlemektir. Sahte özgüvense bağırmak, şov yapmak, aşırı aşırı davranışlarla bir şeylerin üstünü örtmeye çalışmak demektir. Önce bu ayrımı bilmeden özgüvenli birisi olamazsınız. Çünkü karıştırırsınız. Ve bu özgüvenin rolünü yapamazsınız. Ya özgüvenlisiniz ya kibirli, egolu ya da sahtesiniz. Bunu görüyorsunuz, bir insan her yerde özgüvenliymiş gibi davranıyor ama gerçek bir özgüvenli insanın yanına geldiği zaman bir anda kırılıyor. Örnekleri de birazdan inceleyeceğiz beraber. Peki gelelim bu sahte özgüven nasıl ortaya çıkıyor? Çocukluktan iki örnek, ya çok eleştirilen ya çok pohpohlanan karakterlerde oturamıyor karakter. Dolayısıyla bir özgüven maskesi yapıyor kendisine. Freud'un savunma mekanizmaları,
Projeksiyon, kompansasyon ve ironi.
bunları da inceleyeceğiz. Bunlar teknik kısım ama bilinçaltı kaydımızda şu varsa eğer, kendini göstermezsen, ortaya koymazsan yok sayılırsın, hiç olursun. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Kendimizi savunmaya çalışıyoruz, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Varlığımızı ispatlamak için özgüvenli değilsek bile çok fazla, çok sesli konuşuyoruz, çok gergin hareketler yapıyoruz. Aynı bu neye benziyor biliyor musunuz? En çok homoseksüel homofobiklerden çıkar. Çünkü beyin bir tepki geliştirmeye, kendini savunmaya çalışıyor. Kendinde bir şeyi kabullenemiyor. Bunu o kişinin büyüdüğü toplum ayıp olarak öğrettiği için kendisinde bunu iptal etmek adına çok daha güçlü bir dürtü, homofobi yaratıyor. Aynı şekilde onay arayan insanlar kendini başkalarının yerine aşırı onaylama eğilimindedirler. Onaylamaktan kastım kabullendirtmek. Mesela bakın.
Tek taş şarkım ortalığın anasını ağlatmış. Falım sakızının dörtlüğünden çalıntı çıktı. Yani ne bileyim abi, sanki bütün sakızları okudum deli gibi ezberledim hepsini de. Bana bir şarkı geldi, dedim ki hayır ya bu iki bin on yedi falım sakızı dedim sanki. Güzel de bir şarkı.
Az siktir ya.
Yıldızlar yanında sönük.
İrem Derici burada özgüvenli mi yoksa bu bir savunma mı? Ben buyum, beni böyle kabul edin, bak ha ha falan yapan insanlarda. Ya da mesela ben kelim, bak ha ha işte ben keltoşum diyen karakterlerde. Daha çok ne olur? Bunu kapatma dürtüsü olur. Millet bunu yapmasın diye kendi kapatır. Kendiyle aşırı dalga geçen insanlar
Sen de bokunu çıkardın. Lan bokunu çıkarmadım. Aynıyım bak. Aynıyım. Kıçım başım değişti. Bir otuz kilo oldum ölümden döndüm. Bir yetmiş kilo oldum kapılardan sığmadım. Bir esmer oldum, bir sarışın oldum ama yamuk ağzım ve o yamuk ağzımdan çıkan her şey dokuz yıldır aynı.
aslında kalpleri kırık insanlardır bu anlamda. Şimdi bu içsel bir travmanın dışa vurumu. Bir de ortamda yer edinmek isteyen, güç göstergesi yapmak isteyen birinin Ego değil bu, özgüven bu şeklinde öne çıkışını izleyelim. Berfu Yenenler gelsin.
Miyop miyop yazıyorsun. Tombik parmakların güzel gözüküyor kalem ve defterle. Sözleşme imzalamıyorsun. <laughs> Sen ne kadar uzun süredir yazı yazmıyorsun, harfleri bulamıyor gibi davranıyorsun.
Bu espri size yapılsa kırılır mısınız? Burada espri mi yapıyor? Ben çok kırılırdım. Çünkü eşler birbirlerini yüceltmelidir. Siz yanınızdaki erkeğe kral gibi davranırsanız kraliçe olursunuz. Aynısı tam tersi için de geçerli. Evet Miliş'im, hoş geldin canım. Evet, Mili'nin özgüvenine bakıyor musunuz? Hiç kendinden emin olmayan bir hareketi yok. Tamamen... <laughs> Oğlum niye bozdun? <laughs> Şu asilliğe, şu duruşa maşallah ya Rabbil Alemin, yiyeceğim seni, gel buraya. Peki Miliş gibi özgüvenli olmak için, gerçekten bir kedi özgüveni gerçekleştirmek için ne yapmalısınız? Bakın kedi deyip geçmeyin. Adam beni kölesi sanıyor. Bunlara Mısır'da tapmışlar. Biz de teknik olarak yani bayılıyoruz hayvanlara. Yani mıncıklamak istiyoruz. Aha diyoruz, çok tatlılar. Ama çok da onların sınırlarına giremiyoruz çünkü onlar özgüvenli duruş sergiliyorlar. Öyle köpek gibi ha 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 değiller. İlgi almak için kovalamıyorlar. Benim ilgim kendime yeterli diyor. Ben onaylanma ihtiyacı duymuyorum diyor. Bakın bir hayvandan <laughs> öğrenecek ne kadar çok şeyimiz var. Gerçek özgüvenin biyolojik temeli kortizolun azlığıyla oluyor. Erkeklerde testosteronun yükselmesi kortizolu da düşürdüğü için özgüven ortaya çıkarıyor haliyle. Aynı şekilde herkeste de serotonin ve oksitosin yükselmesi e, bir ne oluyor? Huzur veriyor insana ve karşı taraf beni zaten yargılamaz ki. Ben zaten mutluyum ki, huzurluyum ki. Ne gerek var böyle şeylere? Neden çatışıyorum? Neden kendimi ispat etmeye çalışıyorum diyor. Yani her şeyde olduğu gibi özgüven de bir karizma meselesi değil, hormon dengesi. Ama bir konu var ki kibir. Çoğu insan ego, kibir ve özgüveni karıştırıyor. Tam burada videoyu beğenmenizi istiyorum. Çünkü ego ben demek. Yok, hakikaten Yunanca ego ben demek. I am gibi ben. Ama kibir senden üstünüm demek. Gerçekten özgüvenli bir insanın karşıdakini ezmeye ihtiyacı yoktur. E tabi bunu da biraz fazla kaçırırsanız, kendi alanınızı savunmazsanız, aynı bu kedi gibi, evet bazen sevdiriyor ama çok fazla da seversen hmm yapıyor. Bunu yapmazsanız enayi gözüyle bakarlar, kusura bakmayın. Ve geçen video söylediğim gibi toplum kibiri ve kötüleri çok daha fazla alkışlıyor. Bu sosyal medyanın özgüvene etkisi de şöyle oldu. Herkes mükemmel, herkes muazzam. En güzel fotoğrafımı hatta üzerine edit yaparak paylaşıyorum. Bu bir kolektif yanılsama, böyle bir şey yok. Ama bu özellikle gençleri ne yapıyor? Baskılıyor. Kendini ay ben mükemmelim diye seven pozlar aslında ben berbat bir karakterim, kendimden nefret ediyorum, ben sevdim, hadi sizin ayna nöronlarınızda tepki versin, siz de beni sevin demek. Örnek alacaksanız Mustafa Kemal Atatürk örnek alın. Çünkü gerçek güç reklama gerek duymaz. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum dediğinde bu inanılmaz bir duruş. Ve bunu bir komutan ordusuna söylediği zaman ne kadar etkileyici değil mi? Her savaşta komutanlar bir konuşma yapar.
That would take the heart of me.
Ve onlara bir özgüven aşılıyor. Bu lazım. Çünkü bu insanlar birazdan ölecek ya da öldürecek. Peki biz nasıl özgüvenimizi geliştirebiliriz? Ve en önemlisi, ben kibirli görünmek istemiyorum. Gerçekten sevilmek, kabul edilmek, özgüvenli olmak istiyorum. Bakın burada bir çelişki var. Ben kabul edilmek istiyorum dedim ama özgüveninde en başta kabul edilmeye gerek duymadığını söyledim. Nasıl olacak bu geçiş? Önce kendinizden başlayacaksınız. Kendinize tutarlı olacaksınız. Kendinize verdiğiniz sözleri ne kadar tutabiliyorsunuz? Şunu bırakacağım, şuna başlayacağım deyip devam ettirmediğiniz ne kadar süreç var? Bunların her biri beyne diyor ki sen bunu da yapamadın, sen bunu da yapamadın. Ve bu referans noktaları çoğaldıkça bunları yapamamıştın, e bunu da yapamayacaksın, e bunu da yapamayacaksın deyip böyle devam etmeye başlıyor. Tamam, geçmişi tamamen silemeyebiliriz ama yeni referans noktaları yaratabiliriz. Biz seanslarda da bunu yaparız. Önce minik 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 başarılar yaratırız. Özellikle günün başında bir şeyleri başarmak. Mesela yatak toplamak çok basit. Ama bunu yaptığınız zaman beyin diyor ki evet, ben bir görevim vardı günün başında henüz ve bunu da başardım. Mükemmel. yüzde yüz gidiyorum hala. Sonra küçük bir görev daha, bir küçük görev daha ve günün o önemli görevine giden bu yolda önemli göreve hazırlıklı gidiyorsunuz. Bir diğer nokta kendinizle baş başa kalabilmek. Kendinizle birlikte kaldığınız zaman aslında kendinizle mi kalıyorsunuz yoksa aklınızda birileri mi konuşuyor sürekli? Danışanlarıma sihirli bir şey söylerim. Baş başa kaldığınız zaman o cümleleri kim kuruyor? Kendinizi suçladığınız, kendinizden nefret ettiğiniz söylediğiniz cümlelerin sahibi kim? Çoğu kişi incelediğinde bunu ya eski kocası ya annesi babası. Bunları bir tek tek dinleyip ayrıştırmak lazım öncelikle. Aksi takdirde ben kendimle alakalı ne düşünüyorum önemli olmaz ki. Başkalarının sesi daha yüksek çıkıyor. Onların benimle alakalı bana hangi tohumları ektiği çok daha önem arz ediyor benim için. Böyle olunca biri bana yetersizsin dediğinde acaba öyle miyim gerçekten deyip düşünmeye başlıyorum ve bunun benim bilinçaltımda bir algı yaratmasına izin veriyorum. Nedir bu algı? Seçicilik. Algıda seçicilik. Birilerinin size yetersizsin telkinlerini çok kale almaya başladığınız zaman beyniniz bunu gerçekleştirmek için sebepler arar. Gözünüze normalde takılmayan referans noktaları artık görünür hale gelir. Yani şu basit bir şekilde bunu böyle tek tek kapatamadınız. İşte ya yine yetersizim ben deyip kaldırıp atarsınız. Normalde bunu önemsemeyecektiniz ama birilerinin sözüne çok kulak verdiniz ve beyniniz artık seçiyor. Yetersiz örnekleri gözünüze sokmaya başlıyor. Ne kadar kendi kendinize kalır ve bu zihninizdeki düşünceleri başkalarının size ektiği düşünce kalıplarını ayrıştırırsanız o kadar özgüvene sağlam gidersiniz. Görüyorsunuz, bu özgüvenin olmadığı durum veya sahte özgüvende her zaman bir bağımlılık var. Bu bir şeye bağımlılık olabilir, bir ürüne bağımlılık Bir kişiye bağımlılık. Kişinin size yıllar önce söylediği bir lafa bağımlılık. Gerçek özgüvense özgürlüktür. Şimdi videonun karşısında bile postürünüzü düzeltin. Sert bir sesle kendinize güvenir şekilde ben özgüvenliyim deyin. Çok şey başardım, ben başarılıyım deyin ki beyniniz başardıklarınızı görmeye başlasın. Hatalar yaptım ama onlardan öğrenip başarılarımı daha da artırıyorum deyin. Böylelikle hatalar gözünüze batmaz. Bir basamak olarak ayağınızın altına gelir. Bu videoyu izleyen sen birçok insanla beraber videoyu izliyorsun. Onlara bir mesaj bırak yorumlara. Özgüvenlerini yükselt. Çünkü ancak alçak gönüllülükle birilerinin de gelişimine katkı sağlarsan kendini geliştirirsin. Peki şimdi videodan sonra bir insan gerçekten özgüvenli mi değil mi ayrımını yapabilecek misin? Yapamayacaksan tekrar izle. Ne kadar çok sahte insan var. Güleceksin. Kendini sevmeyi unutma. Kaçıyorum. Kaçtım.